Hesap.com.tr sitesinde iade süreci nasıl başlatılır? Öncelikle site içerisinde rastgele belirlemiş olduğumuz bir ilanı hemen satın al butonuna tıklayarak satın alıyoruz. Mevcut ilanı satın almış durumdayız. Ekranın sağ üst tarafındaki bildirimler butonuna tıklıyoruz ve buradan satın almış olduğumuz ürünümüzü seçiyoruz. Bu kısımda mevcut siparişimizin sipariş numarasını, ilan ismini ve satın almış olduğumuz tarihi görüntüleyebilmekteyiz. Şu anda onay bekleniliyor şeklinde turuncu bir ibare yer almaktadır. Bu kısmın anlamı siparişinizin net bir sonuç kazanabilmesi adına satıcınızın sizden beklediği bir onaydır. Ekranın sağ tarafındaki mavi ok simgesine tıklayabilir, gerekli onay butonlarını görüntüleyebilirsiniz. Eğer mevcut satın almış olduğunuz ürünle alakalı herhangi bir sorun yaşamadıysanız ödemeyi satıcıya aktar butonunu kullanabilir ve siparişinizi tamamlayabilirsiniz. Ancak teslim almış olduğunuz ilan hatalı bir ilansa sorun yaşıyorum butonuna tıklayabilirsiniz. Bu kısımda site tarafından bizlerden yaşamış olduğumuz soruna dair bir kanıt talep edilmektedir. Siparişinizle alakalı yaşamış olduğunuz sorunu net bir biçimde gösterecek şekilde ekran görüntüsünü alıyoruz. Daha sonrasında bu bölüme ilgili ekran görüntümüzü direkt olarak atamayacağımız için mevcut ekran görüntümüzü veya video kaydımızı link haline dönüştürmemiz gerekmekte. Burada mevcut iki farklı resimlerinizi linke dönüştürebileceğiniz siteler mevcuttur. Canlı destek ile iletişime geçebilir ve bu siteleri talep edebilirsiniz. İlgili ekran görüntümüzü herhangi bir siteye yükleyerek link haline getiriyoruz ve ilgili bağlantıyı kopyalayarak mevcut kanıt bölümüne giriyoruz. Eğer siparişiniz ile ilgili bir video kaydınız var ise streamable.com sitesine gelerek video yüklü butonuna tıklayabilir ve mevcut videonuzu streamable.com sitesine yükleyebilirsiniz. Yükleme işleminiz tamamlandıktan sonra alt taraftaki bağlantıyı kopyala butonuna tıklayabilir ve mevcut kanıt bölümüne yapıştırabilirsiniz. Bu işlemleri sağlamanızın ardından alt taraftaki onay butonunu işaretleyebilir, gönder ve kapat butonuna tıklayarak da iade süreci başlatabilirsiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi satın almış olduğumuz ilanın iade sürecinin olduğunu bu kısımda görüntüleyebilmekteyiz. İade sürecinin mantığı şu şekildedir. Eğer mevcut satıcınız siz iade süreci başlatmanızın ardından herhangi bir işlem sağlamazsa süreç sonrasında siparişiniz otomatik olarak sistem tarafından iptal edilmektedir. Eğer süreç içerisinde satıcınız tarafından bir çözüm sağlanmışsa mevcut siparişiniz tekrar sizin onayınıza çekilmektedir. İade süreci başlatmanızın ardından süreç kısaltılamamaktadır. Mutlaka iade sürecinin sonlanmasını beklemeniz gerekmektedir.